Değerli arkadaşlar, Adalet Bakanı'nın açıklamalarından sonra kamuoyunda kısmi af manşetleri çıktı. Kısmi af ve infaz düzenlemesi ile ilgili tarafımıza da çok fazla sorular soruldu, çok fazla ilgi uyandırdı. Bu konuyu açıklama gereği hissettik. 31 Temmuz düzenlemesi ne getirebilir diye baktığımızda öncelikle daha önce çıkan infaz düzenlemesine bir bakmak gerekir. Burada 5275 sayılı yasanın geçici 10. maddesinde söz konusu düzenleme geldi. Nedir diye buna baktığımızda yasanın geçici 10. maddesinde kapalı halen kapalıda bulunanlara veya açıkta bulunanlara veya da dışarıda bulunanlara yönelik düzenlemeler geldiğini görüyoruz. 5275 sayılı yasanın geçici 10. maddesinde 31 Temmuz 2023 tarihi itibariyle kapalı ceza infaz kurumunda bulunanlara 3 yıl daha erken açığa geçme hakkı getirildi. Yine açıkta 3 ay kalma şartıyla 3 yıl daha erken denetimi serbest'e ayrılması kararlaştırıldı. Yani kapalıdan açığa 3 yıl erken geçme, açıkta da 3 ay kalma şartıyla denetimi serbestliğe 3 yıl erken ayrılma. Terör suçları veya örgütlü suçlar bundan hariç tutuldu. Yine yasada Covid-19 sebebiyle dışarıda bulunanlara, Covid-19 sebebiyle denetimi serbestlik altında cezalarını dışarıda geçirenlere denetimi serbestliği ayrılmasına 5 yıl ve daha az kalmış olanlara cezalarını kalan kısmını denetimi serbestlik altında geçirilmesi hakkı getirildi. Yani zaten Covid-19 sebebiyle açıkta bulunanların tamamı dışarıdaydı. Bu kişilere cezalı denetimli serbestliğe ayrılmasına 5 yılda daha az kalmış olanların kalan cezaların tamamını denetimli serbestlik altında geçirmesi hükmü getirildi. Burada tabii o günden sonra bir tartışma başladı. Anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olduğu, çünkü cezaların kesinleşmesinin yargılamanın hızına bağlı olduğu, bir kısım kişilerin aynı yargılama başladıktan sonra hızlı karar verilenleri kesinleştiği, infaza başladığı ve bu hakta yararlandığı, fakat daha yavaş ilerleyen mahkeme veya daha kesinleştirmenin geç olması durumunda bunların bu haktan yararlanamamasının anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olduğu vurgulandı. Defalarda biz de X platformdan bunu değerlendirdik ve belirttik. Adalet Bakanımızın açıklaması da bu yönde. Yani bu anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olması sebebiyle bir düzenleme ihtiyacı hissedili görmektedir. Buradan ne gelebilir diye baktığımızda öncelikle değerli arkadaşlar, benzer bir düzenleme gelirse, yani önceki düzenlemeye paralel bir düzenleme gelirse bunu şu şekilde olması öngörülür. Yani 31 Temmuz 2023 tarihi itibariyle suç, bakanımızın açıklama da bu yöndeydi, suç işleme tarihi olarak alınacak diye 31 Temmuz 2023 tarihi itibariyle tarihinden önce suç işlenmesi durumunda kapalıdan bu tarihten önce işlenen suçlarda kapalıdan açığa 3 yıl erken geçme, yine açıktan da denetimli serbestliğe 3 yıl erken ayrılma şeklinde. Dolayısıyla bu ciddi bir ciddi bir daha erken ayrılma, daha erken cezanın infazı söz konusu olabilecek ki şöyle ki örneğin 30 Mart 2020 öncesi 3 yıl denetimi serbestlik hakkı gelmişti. Şimdi 1-3 yıl daha verilirse örneğin 2020, 30 Mart 2020 öncesi işlenen suçlarda 6 yıl denetimi serbestlik söz konusu olabilecektir. Bir diğer hak açık cezaevinde bulunanlara yönelik olacaktır. Eğer benzer bir düzenleme gelirse açık ceza infaz kurumunda bulunanlara denetimli serbestliğe 5 yıl ve daha az kalmış olanlara, o ki çok büyük bir kısmını kapsar açık cezaevinde bulunanlara, çünkü açığa geçmek için 7 yıl, 5 yıl gibi düzenlemeler var. Dolayısıyla açık cezaevinde bulunanlardan denetimli serbestliğe ayrılmasına 5 yıl, yani koşullu salıvermeyle denetimli serbestliğe ayrılmasına 5 yıl ve daha az kalmış olanların yine cezaların denetimi serbestlik altında geçilmesi söz konusu olabilecektir. Burada cezaevleri kapasite sebebiyle 400 bine yaklaştığında genellikle bu tür düzenlemeler söz konusu olmaktadır. Özet olarak tekrar söylemek gerekirse kapalıdan açığa 3 yıl erken ayrılma, açıktan da denetimi serbestçe 3 yıl erken ayrılma söz konusu olacaktır. Yine açık cezaevinde bulunanlardan denetimi serbestliğe ayrılmasına 5 yıl ve daha azsa, örneğin denetim serbestliğe ayrılması 2 yıl kalan, 3 yıl kalan, 4 yıl kalanların bu yasal düzenleme geçtikten sonra resmi gazetede yayınlandıktan sonra denetimli serbestlik altına cezaların infazı söz konusu olabilecektir. Çok büyük bir tahliye söz konusu olabilecektir. Yine 10. yargı paketinde 4'te 4 dediğimiz ikinci mükellefle ilgili düzenleme beklenmektedir. Kamuoyunun ve yoğun uzlaştırmanın artırılması, daha genişletilmesi söz yanında bir beklenti vardır. Fakat bunların olup olmayacağını göreceğiz. Bakanımızın açıklaması temelde budur. 31 Temmuz 2023 öncesi işlenen suçlarda hala hazırda açık cezaevinde bulunanlarda denetime daha 4 yıl 5 yıl olanların ve 5 yılı altında olanların tamamen denetimi serbestlik altına geçilmesi, yine kapalıdan da açığa geçme şeklinde 3 yıl hak verilmesi, açıktan da 3 yıl erken denetim ayrılması şeklinde bir düzenleme olması beklenmektedir. Cezaevinde olanlara da çok ciddi bir tahliye sirkülasyonu yıllardır bu tartışılıyor. Mesela bu maddeyi değiştirecekler. Nasıl yapacaklar? Gerçi yıllardır konuşuyoruz bunun. Çoktan yapılabilirdi. O demiş şöyle bir cümle kullanılabilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile vatandaşlık bu ile bağlı olan herkese Türk milletidir. Şimdi Türk tür denince ırk, aidiyet çıkıyor. O zaman da arkadaş ben diye Türk'üm. Ama Almanya'daki, Fransa'daki gibi Vatandaş olana Fransız milleti, Alman milleti. Buna da Türk milleti. Buraya getirecekler. Bunu nasıl yazacaklar bilmiyorum. Ama mesela işte çıkıntılar oluyor. Bir de eski başbakanlardan işte İstanbul'da yenildi ya İmamoğlu'na karşı hiç. Neydi o adamın adı ya? Binali Yıldırım. Zannediyor artık Türklüğü çıkarmak lazım. Değil mi? Şimdi öyle söylediğiniz zaman reaksiyon alırsınız. Ama bu hale getirilmesi çoktan beri zaten konuşuluyor. Ha, kişisel olarak baktığım zaman birisi o klasik, yani ille vatandaş olarak herkes Türktür. Türk milleti denir. Yani bu ülkede yaşayanlara Türk milleti denir. O kadar. Bunu getirecekler mesela. Bu Türk tanımını kullanmadan bir çözüm olabilir. Çünkü PKK'ya bastırıyordu ya da Kürt siyasetçiler. Hani Türk, Kürt çift dilli. Tabii Erdoğan'ın bu konuda şeydir. Çok, mesela geçen gün Türk, Kürt, Arap'tı. Bak ilk defa. Şimdi şunu seviyordu. Türk'üyle, Kürt'üyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, efendim şusuyla, busuyla falan diyordu ama ilk defa üç şey saydı. Türk, Kürt, Arap'tır. Bundan da vazgeçmek zorunda Erdoğan. Yani ne münasebet ya, yani Türkiye'de zaten Araplar da yaşıyor, Kürtler de yaşıyor, Lazlar da yaşıyor, Çerkesler de yaşıyor ama her birine ayrı aidiyet vererek anayasaya bunu sokamaz. O işte bu bir şans şimdi. Ben bu açıdan bakıyorum. İki, genel af konusunda bir şans bu yaparsa. Ama Türkiye'nin Suriye'deki şeyleri falan da o ilk baştaki gibi Suriye Fatih'i biz belirliyoruz, bunun mavisiyiz, bizden başka falan, onların hepsi hikaye. Çünkü bu aynı zamanda Amerika ve İsrail'in baskısıyla yapılmış bir operasyondur. Abdullah Öcalan'ın ya da Bahçeli'nin böyle Abdullah aa çok enteresan Devlet Bey de bunu söyledi filan, o değil. Bu çok çaplı bir proje. Uzun süredir hazırlanıyordu ve ben size bunu defalarca anlatmaya çalıştım. 10 yıldır, 12 yıldır. Benim ilk kitabım Türkiye Yanıyor bunu anlatıyor size. Bugünlere gelecektik. Bunları biraz olayları daha böyle irdelemeye çalışanların gördüğü, Türkiye'de bir ben görüyorum falan demiş yok. Bunu Türkiye'nin gerçekten inceleyen, araştıran, biraz kafa yoran herkes bunu zaten görüyor yıllardır. İş buraya doğru geliyordu. Yani dünkü tamamen bir şov. DEM Parti'yle bu işin figüranı. Kurmanke yani birle yaptıracaksın. Zaten sevinci görüyorsunuz. Yani PKK silah bırakıyor diye Diyarbakır'da niye insanlar sevinç çığlıkları atır? Öyle bir dertleri yok. Hayır, yeni kazanımlar geliyor. Artık federasyon bitti. Sürüyor o zaman yıllardır. Böyle özel bölgeymiş, ayrı muhtar bölge falan yok. İşte Suriye'nin kuzeyinde Kürt devleti kuruldu artık.
Ve buna Türkiye'nin karşı çıkması da mümkün değil. Uluslararası konuşup Türkiye'ye karşı değil. Çünkü artık orada o kurulacak deyin. Bu Türkiye'ye zararlı mı? Ha, otursun onu tartış. Orada öyle bir devletin olması Türkiye için bir tehdit mi değil mi? Yakın zaman, orta vade, uzun vade otur deşin. Ne olabilir? Onlara hiçbir şey deme. Ama şu anda yapacakları bir şey yok. İşte Erdoğan'ın iktidarı hem yerleri perçinlemek için hem de bir süre kamuoyunu oyalamak için bunu çıkarıyor. Şimdi Erdoğan'ın önünde bir yol var. Ya direnecek, ben Cumhurbaşkanı olarak, çünkü o cümlesi eleştirildi ve şey oldu biliyorsunuz. Yani dikkat çekti. Ben biz de bu görevlerde sürekli kalacak halimiz yok. Yani sağlığa hakkın rahmetine ulaşınca filan diye sanki ölünceye kadar bu makamda kalacağım gibi söyledi. Olay öyle yorum atıyorlar. Hayır öyle değil. Erdoğan'ın elinde iki yol arkadaş. Ya direnecek ve tek adamlar devam edip 2027'ye kadar işi süründürüp ondan sonra aday olup kazanmayı planlıyor. Ya da demokratik sisteme geçecek. Ha bu demokratik sisteme geçmedi. Yarı başkanlıkmış, güçlendirilmiş başbakanmış gibi formüller arayacaktır. O ayrı mesele. Ama çok iyi biliyor. Seçimi kazanma ihtimali yok kardeş. Ben bunu çoğu bakın bu bir tahmin falan değil. Bu bir teşhis. Erdoğan'ın artık tek başına Cumhurbaşkanlığını kazanma şansı yok. Yani %50'yi tek başına geçme şansı yok. O halde rota değişikliği yapar. Olur kendine en yararlı olacak şeydi. Parlamenter sisteme geçtim. Geçtiğimde de partim birinci ya da ikinci oldu. Ben her durumda iktidar alternatifiyim. İktidara yapışabilirsem gücüm devam etsin. Yapışamazsam o zaman da soruyor. Parlamentoda ana muhalefet diye oturur. Abartar. Yani onu ister gelir ister gelmez falan. Yani o ayrı bir şey. Ama Erdoğan'ın başka çaresi kalmadı. O işin dün de söyledim. Yani CHP'de anaylık manaylık yan bırak. Başka artık patinaj yapmayın. Var. Bize CHP temkinli yaklaşım, işte parlamentoda çözülsün. Bir yerde doğru. Yani şiddetle zaten karşı çıkmaması gerekiyor. Yapmaması da gerekiyor. Umarım yani bu ara göre içinde yanlış kararlar almayacaklardır, almamazlar. Ve en sonunda şeyi söyleyeyim, Devlet Bahçeli bak hala ortada yok. Çünkü kızıyorlar filan hemen küfür kafir böyle sen dinimize bizim bir şeyimize başkanımıza dilimize atacak falan filan. Geç arkadaş geç. Bahçeli nerede? Bak en önemli girin. Değil mi? Bahçeli'nin çıkışı yani ona yaptırılan çağrı üzerine yani kendi kafasına falan değil. Yani kimse beni inandıramaz. Ve zaten bütün göstergeler de açık. Yani işte Amerika dediler ki bu kim yapar? Abi en iyisi bu. Hani bir işi en muarızına yaptırırsın diye bir şey vardır ya. Yani ona vereceksin, o yapsın. Abi bu görev Amerika Bahçeli'yi görevlendirdi, yaptı. Şimdi nerede?
Bütün bunlar bitsin diye mi bekleniyor sağlık durumu ile ilgili açıklama? Ben de merak ediyorum, vatandaş da merak ediyor. Yani böyle kuru kuruya efendim sağlıklıdır, görecek o işte MHP düşmanları, Bahçeli düşmanları mahcup olur. Yani mahcup olmak falan değil. Ve bu kadar önemli bir lider, Bahçeli'nin daha mesajı yok biliyor musunuz? Bak, hastalandığı sırada yok askıda buğday, efendim işte bir şey daha yaptı, açıklamalar filan yaptı. Bugün senin zaferin, bak Dober'i aday bile gösteriyor. Değil mi bir gazeteci? Dober adayı, o Dober'i aday olsun diyor Barış ödülüne.